on dört Mayıs seçimi sadece yedi yüz seksen bin kilometre kareye ait, yani sadece bizim ülkemize ve bizim topraklarımıza ait bir seçim değildir. on dört Mayıs seçimi çok uzun yıllardan beri düz, ülkemizi, Türkiye'yi diz çöktürmeye çalışanlar, bizi Suriye'deki istikrarsızlığa ve iç karışıklığa ve devlet otoritesizliğine iletmeye çalışanlar, aynısının Irak'ta benzeri var, benzerini yapmaya çalışanlar, aynı şekilde Afganistan'dan Pakistan'a kadar, Libya'dan Lübnan'a kadar, Yemen'den Filistin'e kadar, Orta Asya'ya kadar, Balkanlara kadar, etrafımızdaki bütün coğrafyayı istikrarsızlaştırmaya çalışanlara bir fırsat, bize de yüzyılın lideri Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte onlara karşı bir duruş fırsatı vermektedir. Tayyip Erdoğan'ı istememelerinin sebebi tektir. bin dokuz yüz altmış darbesinden itibaren Türkiye'ye bütün anlayışını sızdırmaya çalışan Batı, Türkiye'nin bütün kurumlarına yerleşmeye çalışan Batı, Türkiye'nin bütün kuruluşlarına yerleşmeye çalışan Batı, Türkiye'yi attığı her adımda sindirmeye çalışan Batı'yı Tayyip Erdoğan son yirmi bir yılda Allah'ın izniyle bu ülkeden silmiş ve süpürmüştür. Şimdi yapmak istedikleri şudur. Şimdi yapmak istedikleri bu seçimle beraber evet hem ülkemizi hem Türkiye'nin duruşunu mağlup etmek ve tekrar Türkiye'nin kurum ve kuruluşlarına, Türkiye'nin içine, Türkiye'nin bütün anlayışına yeniden sızmayı sağlayabilmektir. P K K ile yapmış oldukları anlaşmanın temelinde bu vardır. FETÖ ile yapmış oldukları anlaşmanın temelinde bu vardır. L G B T ile yapmış oldukları anlaşmanın temelinde bu vardır. Der Spiegel'e attırdıkları başlığın temelinde bu vardır. Ekonomist'e attırdığı başlıkların temelinde bu vardır ve biz bunu ilk kez görüyor değiliz. Ama ilk kez bir fırsatı ele geçiriyoruz. İlk kez görmüyoruz. Bunu kurtuluş mücadelesine başladığımız andan itibaren bu ülkede hep gördük. Ama ilk kez bunu Menderes'le gördük. Bunu Özal'la gördük. Bunu rahmetli Erbakan'la gördük. Bunu Türkeş'le gördük. Ve son yirmi bir yıldır bunu Recep Tayyip Erdoğan'a saldırılarında hep birlikte görüyoruz. Bu seçim Menderes'in karşı karşıya kaldığı, Tam on yıl sürdü. İlk on dört Mayıs on yıl sürdü. on dört Mayıs bin dokuz yüz elli, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış. Şimdi burada atacağımız adım öyle on yıl falan sürmeyecek. Allah'ın izniyle ve inayetiyle, milletimizin desteğiyle on dört Mayıs iki bin yirmi üç tam yüz yıl boyunca bir yürüyüşümüz hazırlanır. yüz yıl. Ben de oraya cevap verdim. Dedim ki benim Amerika'da bir tane malım var. Bizim memleketlerde mal ne edilir bilinir değil mi? Mal. Ha? Benim Amerika'da bir tane malım var. O da FETÖ. Onu da alacağız inşallah Allah'ın izniyle. Bizim dönemimizde biz yerli mallar haftasını bununla kutluyorduk. Şimdi yerli mallar haftasını neyle kutluyoruz? Neyle kutluyoruz? Nerede kutluyoruz? Her yıl Teknofest'te kutluyoruz yerli mallar haftasını. İHA'mızla kutluyoruz. SİHA'mızla kutluyoruz. Akıncımızla kutluyoruz. Kızılelma'mızla kutluyoruz. Gökbey helikopterimizle kutluyoruz. Genel maksatlı helikopterle kutluyoruz. İmece yerli milli uydularımızla kutluyoruz. Bir taraftan Altay tankımızla kutluyoruz. Bir taraftan da Kaan milli muharip uçağımızla kutluyoruz. Sanayimizle kutluyoruz. Teknolojimizle kutluyoruz. Ve Anadolu T C G gemimizle kutluyoruz. Allah'ımıza hamdolsun. Şimdi elmamız, armudumuz, fındığımız yine var. Ama bugün yerli mallar haftasını kendi üretimimizle kutluyoruz. Tam Tayyip Erdoğan'a Der Spiegel'in, Der Spiegel'in yazı yazmasının, Ekonomist'in yazı yazmasının, Time'ın yazı yazmasının temel sebebi budur. Ayakta duran bir Türkiye istemiyor. Ama bunu burada söyleyeyim. Türkiye'de evet öyle bir noktaya geldik ki Avrupa'da, Amerika'da avucunu yalasın. Atı alan Üsküdar'ı geçmiştir.
Bizde gelip buradan teslim alabilirsiniz. Abdülkadir Güldibi.